Kıyır kıyır, ağızda kum gibi dağılan nefis bir tuzlu kurabiye tarifiyle geldim. Kaydetmeyi sakın unutmayın. Çünkü her zaman elinizin altında olması gereken, sürekli yapmak isteyeceğiniz müthiş bir tarif. Bu katı yağlı bir tarif. Benim her zaman yaptığım ve çok severek yediğimiz bir tarif. Ayrıca gerçekten denedim. Tam 13 gün boyunca bayatlamıyor. Hala ilk günkü kıyırlığını koruyor. Şimdi ilk olarak tereyağı, sıvı yağ, yoğurt ve yumurtayı çatalla birbirlerine geçirdim. Hiç elimi sürmeden güzelce karıştırdım. Daha sonra katı malzemelerimi ekliyorum. Unumu yavaş yavaş ekleyerek istediğim kıvama gelmesini bekliyorum. İşte şu kıvama gelince artık yoğurma işlemini bırakabilirsiniz. Toplamda 4 su bardağı kadar un kullandım. Hazırladığım hamuru iki parçaya ayırıp rulo haline getirdim ve daha sonra bir kesme aparatıyla dilim dilim kestim. Önce pekmezli su, daha sonra da susama buluyorum. Burada çataldan yardım alıyorum. Bence siz de o şekilde yapın. Ben çatalsız olarak da denedim. Elim ıslandığı için susamlar da ıslandı ve kurabiyeye yapışmadılar. O yüzden bu şekilde daha iyi oluyor. Malzeme listesini ve bütün ayrıntıları aşağıya ekliyorum. Mutlaka bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun.